bu iş bu kadar. Sonunda oldu. Lanın zenginliklerinde artık. Ondan sonsuza kadar kurtuldum. Ha. Ama oyuncaklar dünyasında kimse ağlayamaz. Hadi dünyada olsan neyse. Ama burada gözleşi yoktur. Sen, sen nasıl ağlayabiliyorsun? Bu ikisinin gücünü yok ediyor Doğru bildin Şoker Kulina kızma bak Bu hani filmdi Şaka şaka Çok tırsıyorum Ama sen bunu film olmaktan çok öteye götürdün Şoker Kamera şakasıydı Kulina ya Ya demek kamera şakası Al bakalım sana kamera şakası Kulina ama biliyorsun Bende kapalı yerde kalma korkusu var. Çıkar beni ne olur. Şoker, daha büyük bir ceza almak istemiyorsan kapat çeneni. Tamam tamam sustum. Ah, bakalım işler ne Umarım geç kalmamışımdır. olur kusura bakmayın. Size de yük oluyoruz. Araba alınca bizden kurtulursunuz artık. Ne demek Simge Hanım? Nasıl olsa aynı yere gidiyoruz. Sen de kardeşlerinle beraber servise binersin artık. E, bu kadar kısa sürede o kadar güzel kaynaştılar ki onları kardeşi gibi görüyor. Emre'yi yatılı bir okula yazdıracağım. Yağmurla gider gelirsiniz artık. Emre'nin yatılı okula gitme fikri bence de çok uygun olmuş. E, erkek çocuk ne de olsa biraz disipline ihtiyacı var tabii. olanlara inanamıyorum. Korku filmine dönmüş canım her şey. Senaryo hemen müdahale etmeliyim. Nana nerede peki? Uzayın derinliklerinde bir yerde. Artık onu bulman imkansız. Kulüne filme dalmışken elimi çabuk tutmalıyım. <laughs> Bu ne? Çok tırsıyorum. Oh, kimse yokmuş. İşte hazır. Bu iksir çok işime yarayacak. Kulyanın vücut ısısını alacak. Böylece sihir ya da iksir yapamayacak. Yani simge sonsuza kadar Nana'nın yerine geçecek. Bu arada ben de Nana'yı rahatça uzayın sonsuz boşluğuna gönderip ondan kurtulacağım. Sen kendini akıllı sanıyorsun değil mi Kulina? Ama bu sefer kendi ayaklarınla tuzağa düştün. <laughs> Niye iyi edersin Şoker. Çünkü seninle hesabım daha bitmedi. Ne var bu filmin sonu benim istediğim gibi bitse yani? Hayır efendim. Senden artacak çevrimi zarar gelir. <laughs> ne işim var benim? Böyle. Neden bir şey yapamıyorum? Nişanınız ah. <laughs> Nana Hanım yok mu? Yok. Makbush, geri mi? Hayır evladım. Albümü unutmuşum da geriye bir tek o fotoğraflar kaldı. Ee, evladım böylesi daha iyi. Benim yerim artık huzur evi. Ay inanın bu sizin için çok iyi olacak Matkula Hanım. Artık bu yaştan sonra biraz rahat eder kafanızı dinlersiniz. Ya öyle. Biliyorsunuz ev işleri ve çocuklara bakmak için profesyonel bakıcılar bakıyoruz. var. Hem de ben de şuracıktayım ya. yani. İlgilenirim onlarla. Ne yapmış? Ne olur bizi bırakıp gitme. Bakın ona da gitti. Bu ara sen gitme bakmış ne olur. Çocuklar böyle yapmayın ama. Bakın bakmış da üzülüyor. Baba sana inanamıyorum yani. Ne yapmış? Kokacağım. bir. Şaka gibi ama dramatik. Hadi ama yeter artık çocuklar uzağa gitmiyor ki. İstediğiniz zaman görürsünüz. Söz, her bayram ben sizi huzur evine götürürüm. Emri hazır mısın? Önce seni yeni okuluna bırakacağız. Ben abimden ayrılmam. Nana lütfen gel kurtar bizi. Yeter. Bir daha onun adını bu evde duymak istemiyorum anladınız mı? Nana gitti. Nana diye biri yok artık. Asla da olmayacak. kadar yeter. Bu saçmalığa hemen bir son vermeliyim. Kötü sonlara asla dayanamam. Günaydın evladım. Günaydın bak Ha şöyle. Her şey eskende döndü işte. Sen öyle san. Bakalım sevgilin anan geri gelebilmiş mi? Sen çeneni kapatacak mısın? Ha? Ayıp oluyor ama Gülina. Acıdı. Hayırdır evladım? Ne düşünüyorsun kara kara? Ya sormamak bu Sultan. Bütün gece kabus gördüm. Allah hayırlara çıkarsın. Ben de kötü kötü rüyalar gördüm. Çenemi öyle bir sıkmışım ki hala dişlerim ağrıyor. Çocuklar kalktı mı? Tatil ya. Yataktan kalkmak bilmiyorlar. Nana şimdi hazırlar indirir onları yavrum. Sen başla. Geç kalma yavrum. Günaydın, çocuklar. Günaydın. Günaydın. <laughs> Nana nerede? Gelsin o da kahvaltı ediyoruz hadi. Nana yukarıda değil ki değil e markete falan gitmiştir belki de. Siz kahvaltınıza başlayın. O birazdan gelir, tamam mı? Tamam. <laughs> Al kız. Şoker, yoksa gerçekten dediğini yaptın mı? Nerede bu kız? Çabuk söyle. Neden geri dönmedi? Onu geri getirmek imkansız. Onu filmi geri alarak getirtemezsin kulicem. <laughs> bana bak Joker, eğer bana geri dönmezse elimden çekeceğim var ona göre. Uzayın boşluğunda bir bez bebek. Yalnız, korkmuş, ağlamaklı. Ama kimse yanına gelemiyor. Çünkü o kayboldu. <gülüyor> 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 ya ne yapıyorsun be? İnsafsızca da. Ben adam başka kimseye merhabeti yok mu senin ha? Acıdı. <laughs> Acısı. Sana söylüyorum Şoker. Hemen nanayı nereye gönderdiysen... ...bulup geri getireceksin. Ah. Çabuk oh. ol. Ah. Oh. oh be. Ah. Kapalı kalmak ne kötü ya. Şoker biraz elini çabuk tutar mısın... ...zahmet olmazsa? Zavallı kuli. Hala anlamıyorsun. Nana için yapılabilecek bir şey yok artık. Uzay boşluğunda sürüklenip duruyor. Onu geri getirmek imkansız. Artık onu unutsan iyi edersin. Ne dersin? Benim insan olma dileğimi gündeme alalım mı? Al sana Dur, Dur. <laughs> Dur ne yapıyorsun ya? Hemen Nalan'ı geri getir. Yoksa başına geleceklerden sorumlu değilim Şoker. Aa ama laf anlamaz şeysin Kuli. Onun için yapılacak bir şey yok artık. Ne yaparsan yap, onu sen bile geri getiremezsin. Demek öyle. Al bakalım. <laughs>